Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz aklınızdaki insanın en son karşılaşmanızda sizinle ilgili neler düşündü ya da neler hissetti, bunları öğrenmeye çalışacağız. Yine iki destem var. Soldan sağa doğru. İlk deste ve ikinci deste şeklinde alabilirsiniz. Ben şimdi sizi daha fazla bekletmeden başlamak istiyorum. İlk desteği seçen arkadaşlarımla. Evet. Merhabalar ilk desteği seçen arkadaşlarım. Şöyle ilk desteği seçen arkadaşlarım için niyet alıyorum ve sorumu soruyorum. Aklınızdaki kişi en son karşılaşmanızda sizinle ilgili neler düşünmüş olabilir? Ve yine aklınızdaki kişi son karşılaşmanızda size dair neler hissetmiş olabilir? İlk desteği seçen arkadaşlarım için niyet alıyorum. Aklınızdaki kişi son karşılaşmanızda neler düşündü ve neler hissetti? Şöyle açıp bakalım. Evet, öncelikle burçlardan başlamak gerekirse burada toprak ve su etkisinin yoğun miktarda bulunduğunu söyleyebilirim. Sizin ya da karşı tarafın burç grupları içerisinde Başak, Boğa, Oğlak ya da Akrep, Yengeç, Balık etkilerinin yoğun miktarda bulunduğu görünüyor arkadaşlar. Böyle olmasa bile birbirinize yansıttığınız enerjiler bu burçların etkisi altında olabilir. Şimdi bu son karşılaşmanızda ben aranızda herhangi bir muhabbetin ya da iletişimin çok fazla geçtiğini görmüyorum. Hani ufak tefek bazılarınız için sadece böyle bir selamlaşmak ya da hani ayaküstü bir belki konuşmak gibi durumlarınız olmuş olabilir. Ama büyük oranda ben hani konuşmadan uzaklaşmak ya da birbirinizi görüp belki yanınızdan geçip gitmek gibi enerjilerinizin yoğun miktarda olduğunu görüyorum. Kişi size baktığı zaman bu son görüşmenizde, son karşılaşmanızda sizi böyle çok sessiz, çok sakin, kendi halinde böyle bir şeylerden sanki elini eteğini çekmiş ya da kendi başına hani o an için en azından yalnız kalmak istediğinizi düşünmüş olabilir. Hani baktığı zaman böyle konuşmak istemeyen, biraz daha kendi haline takılmak isteyen ya da belki hani bir sıkıntısı mı var ya da bir derdi mi var şeklinde hani bu tarz bir etki dedirtebilecek, böyle bir soru sordurtabilecek bir görünüm bıraktığınızdan bahsediyor. Sizi biraz böyle düşünceli görmüş olabilir. Hani kafanızın, aklınızın biraz dalgın olduğunu ya da bir şeyleri kafaya taktığınız ya da o anda en azından zihninizden bir şeyler geçtiğini, bunun için de belki hani karşı tarafı fark etmediğinizi bile düşünmüş olma ihtimali var. Hani ben burada baktığım zaman şöyle bir etki görüyorum. Siz sanki böyle önünüze bakarak bir yere gidiyorsunuz ya da hani oturuyorsanız da bir yerde önünüze bakıyorsunuz. Karşıdaki diğer insan da, karşınızdaki kişi de böyle bir yerlerden uzaktan size bakıyor. Yani ya o muydu, yanımdan geçti gitti beni fark <laughs> etti yalnız. Yanımdan geçti gitti beni fark etmedi ya da beni görmedi galiba şeklinde böyle bir şaşırmış yani. Sizi gördüğü zaman karşılaştığı senaryo kişiyi biraz şaşırtmış gibi görünüyor. Bu insanı fark etmemiş olabilirsiniz. Fark etseniz bile, gerçi fark etmeseniz niye bunu izleyeceksiniz de, hani fark etseniz bile böyle hani çok da tepki vermemiş olabilirsiniz ya da karşı taraf belki sizden çok daha büyük bir tepki bekliyor. Hani tepkiden kasıt şu, hani onu gördüğünüz için heyecanlanmak ya da mutlu olmak gibi bir enerji beklerken sizi böyle çok durgun gördüğü için biraz şaşırmış. Şaşırdığı için de böyle arkanızdan baka kalmış gibi görünüyor. Ya beni gerçekten fark etmedi mi ya da beni gerçekten sildi attı da bunun için mi böyle davranıyor gibi böyle bir şaşırmak, şok geçirmek, böyle bir anlamlandıramamak ve arkanızdan baka kalmak gibi bir enerjisinin varlığından bahsediyor. Küçük bir kısmınız için sizin bu sakinliğinizin ya da bu görmeme ya da böyle heyecanlanmama enerjinizin biraz egosal olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bu herkes için geçerli değil. Hani büyük oranda kendinizle iç içe olduğunuz için böyle davrandığınızı düşünmüş olabilir. Ama çok küçük bir kesim için hani bilerek görmezden geldi. Hani bana bilerek soğuk yapıyor ki kıymetini anlayayım şeklinde bir etki bıraktığınızdan da bahsediyor. Bu karşılaşma esnasında kişi de size doğru böyle bir hamle yapma isteği uyanmış gibi gözüküyor. Hani bir gidip hani <laughs> ya konuşamıyorsam yanına bir gidip konuşsam mı, işte halini hatırını sorsam, bir merhaba desem mi şeklinde bir kafa karışıklığı yaşamış. Ama siz hani sizin bu durgunluğunuz ya da sizin bu tepkisizliğiniz kişiyi biraz geri çekmiş gibi gözüküyor. Yani eğer yanınıza gelmediyse bunun sebebi sizin duruşunuz olabilir ama geldiyse bile hani burada zaten hani bu planlayarak bir gideyim de konuşayım ya da hani bir kendimi göstereyim, bir selam vereyim şeklinde bir istekle zaten yanaşmış olduğundan bahsediyor. Bu insanla bazılarınız için hiç ilişki olmamış olabilir. Bazılarınız için ise ilişki olsa bile böyle saçma sapan, çok böyle çok da anlamlı olmayan bir sebep kaynaklı bitmiş olabilir. Burada şöyle bir şeyden bahsediyor. Hani kişi sizi gördüğünde bu geçmişte yaşamış olduğunuz ayrılık ya da ayrılık sebebi ya da bir araya gelemediyseniz de bu ilişki durumu ile ilgili bir şeyler gözünün önünde canlanmış gibi görünüyor. Sizin bu verdiğiniz ya da vermediğiniz tepki kişide durumu uyandırmış. Yani o dönemleri hatırlamış. İşte ben onu bana karşı duyguları varken ya da bana karşı bir şeyler hissediyorken işte belki bıraktım, terk ettim ya da onun gitmesi için uğraştım. Hani böyle biraz şey etkisi var burada. Sizin istemeye istemeye ya da duygularınız olduğu halde arkanızı dönmek durumunda kaldığınızı, sizi çaresiz bıraktığını, sizi gitmeye zorladığını düşünüyor.
Bu anlamda sizin hayal kırıklığa uğradığınızı, üzüldüğünüzü ve hani duygusal açıdan aslında en azından geçmiş dönemde bu kişiyle bir bağlantınızın olduğunu, bunu tam anlamıyla yaşayamadığınız için de karşı tarafa karşı böyle bir küsme enerjisi. Ben burada çok hiddetlenme, gardınızı almak gibi bir enerji görmüyorum. Sizin küstüğünüzü, kendi içinize döndüğünüzü, bu sebeple de hani arkanızı dönmek istemediğinizi görüyorum. Hani kişi sizi böyle biraz bu karşılaşma esnasında arkanızdan görmüş olabilir, arkadan görmüş olabilir. Ya da dediğim gibi hani böyle bir arkadan baka kalma durumu varsa şey görüyor çünkü böyle sırtını dönmüş bir insan enerjisi görüyor. Ama bu dönme sinirli, öfkeli bir dönme değil de duygusal bir dönme. Hani istemeyerek ben gitmek durumunda kaldım. İşte benim duygularım vardı ama sen beni gitmeye zorladın tarzı bir enerji yansıttığınızdan. Bunun için de aslında bu kişiye hani gördüğünüzde ya da ya gördüğünüzde bir şey yapmak istemediğinizi ya da herhangi bir bağlantıya geçmek istemediğinizi düşündürten durumlar olmuş. Burada şöyle bir şey var. Karşıdaki insan sizin zaten olgunluk seviyelerinizin farklı olduğunu düşünüyor. Sizin daha olgun, böyle daha bilge ya da yaşına göre daha algısı yüksek bir insan olduğunuzu, hayata ve ilişkilere daha farklı baktığınızı ama kendisinin böyle hala da küçük bir çocuk gibi bir enerjiye sahip olduğunu, bunun içinde böyle biraz hani bazıları için bir tık bu insanın flörtöz bir enerjisi olmuş olabilir ve siz hani buna sinirlenmiş olabilirsiniz. Kişi baktığında bunu görüyor. Hani bizim farklılıklarımız vardı. İşte ben biraz belki gözü dışarılarda olan bir insandım. Benim çevrem kalabalıktı. Ya da ben onunla görüşürken başkalarıyla da görüştüm. Bunun için karşıdaki insanı küstürdüm ya da işte ilişkiyi bitirdim. Şimdi de böyle arkasından bakıyorum şeklinde bir düşünce tarzı yaratmış olabilirsiniz gibi görünüyor. Burada bir kısmınız için zaten bu etkiyi alıyorum arkadaşlar. Hani siz görüşürken bu insanın gözü dışarılarda olabilir. Sizle aynı anda başkalarıyla flörtleşmiş, görüşmüş, konuşmuş olabilir. Hani tabii ki bu kapsamı bu olan bir açılım yapmadığımız için ayrıntısını bilmiyoruz ama bana hissettirdiği şey şu. Hani sizle birlikteyken biriyle buluşmak ya da sevgili olmak gibi bir etkisi olmasa bile atıyorum sosyal medyadan etkileşim kurmak ya da aklından başka seçenekleri geçirmek gibi durumları söz konusu olmuş olabilir. Aranızdaki problemlerin temel sebebi de kişinin düzgün bir ilişkiye vermiyor olması, sadakatle ilgili problemlerin olması, biraz flörtöz bir enerjide olması ya da etrafının karşı cins tarafından fazla kalabalık olması. Bu geçmiş kalabalığı da olabilir. Hani geçmişte bu insan belki size göre çok daha fazla kısa kısa ilişkiler deneyimlemiş olabilir. Bu durumda sizi rahatsız etmiş olabilir gibi görünüyor. Yani bu kişiyle görüşmeye başladığınızda atıyorum sizin önceden işte 2 tane sevgiliniz olmuştu. Bu insanın belki 5 tane, 10 tane oldu bilmiyorum. Hani bu tarz bir farklılığı siz sanki ilk dönemde sezinlemişsiniz. Bundan hani bir endişe duymak ya da hani ne kadar güvenilir bir insan acaba gibi sorgulamak durumunda kalmış olabilirsiniz. Sonrasında da yine aynı sebep kaynaklı aslında kişinin böyle tek bir yerde uzun süre kalamıyor olması kaynaklı, düzgün bir ilişki veremiyor olması kaynaklı ilişki sonlanmış olabilir ve siz de bu kişiye karşı duygularınız olduğu halde arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Bu insan sizi son gördüğünde aklından bunları geçirmiş gibi görünüyor.
Ama adım atmadıysa da hani o gün bir konuşma, bir merhabalaşma olmadıysa da bunu gerçekten yapmayı çok istemiş. Ama sizin duruşunuz kaynaklı biraz sizden çekinmiş gibi görünüyor. Ama sizde bir hüzün de görmüş arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Hani bu hüzün illaki bu kişiye karşı olmak durumunda değil de hani hayatınızda belki biraz zorlandığınızı, biraz yalnız kaldığınızı düşünüyor olabilir. Ya da bu kişi sizden gittikten sonra sizin biraz yalnızlaştığınızı hissetmiş de olabilir. Burada bir yalnızlık teması var çünkü hani desteği seçen bazı arkadaşlarım son süreçlerde biraz kendinizi yalnızlaştırmış olabilirsiniz ya da zaten genel anlamda yalnızlığı seven bir karakter olabilirsiniz. Sizi böyle biraz şey de görmüş, insanlardan böyle bir çekilmiş, elini eteğini çekmiş bir enerjide de görmüş gibi görünüyor. Peki hisler ne olmuş bakalım. Yani birbirini doğrulayan şeyler geldi. Şimdi burada şöyle bir etki var. Bu insan ilişkinin başında arkadaşlar size böyle sağlam bir şey sunmak için değil de biraz daha tutkuları esirinde gelmiş olabilir. Yani hani bu insan büyük bir ihtimalle biraz daha yüzeysel ilişkiler yaşama eğilimi içerisinde olan ya da sizden önce böyle sık sık böyle kısa süreli işte bir gün, bir hafta, bir aylık belki ilişkileri olan bir insan olmuş olabilir. Size de aynı şekilde yaklaşmış ama sizin bu karakterde olmadığınızı görünce sizden uzaklaşmış olabilir. Hani aslında çok klasik bir tablo var burada. Hani biraz daha tutkusal bir şeyler yaşamak için yaklaşıp daha sonrasında bunu alamayacağını ya da bu ilişkinin içerisinde bu şekilde devam edemeyeceğini fark ettiği için işte sizden uzaklaşmak, iletişimi kesmek ya da ayrılmak gibi bir talebi olmuş olabilir. Yine küçük bir kısmınız için şunu söylemek istiyorum. Hani hoş olmayan bir olaydan bahsedeceğim şu anda. Siz hali hazırda görüşürken eğer bu insanı hani bu cinsellik ya da fiziksellik noktasına reddettiyseniz ya da hani ilişki oturmadan olmaz ya da ben bu tarz bir ilişki istemiyorum tarzında böyle biraz geri durmalarınız olduysa bu ilişki içerisindeyken bu insan bir cinsellik yaşamak amacıyla başka birini araya sokmuş olabilir ya da biri ya da birilerini araya sokmuş olabilir. Böyle bir etkiden de bahsediyor. O an sizi gördüğünde ne hissetmiş noktasına bakıldığında bu cinsel güdüleri, arzuları, tutkuları tekrardan canlanmış gibi görünüyor. Ve şunu fark etmiş. Sizi aslında tam anlamıyla silip atamadığını, sizden tam anlamıyla vazgeçemediğini ve size karşı arzusunun, tutkusunun aynı seviyede olduğunu, hani bunu yaşama isteğinin hala da var olduğunu hissetmiş. Ve aslında bir noktada ben hani sanıyorum ki bu insanla bir şey ister yaşayayım ister yaşamayayım tam anlamıyla bir vazgeçememişim. Biraz böyle takılı kalmışım sanki dediği böyle bir farkındalık yaşamış olabilir. Bu farkındalık ya da bu sizi gördüğünde etkilenmeyle birlikte ben burada şey hissediyorum. Yani siz her ne kadar böyle sabit dümdüz dursanız da karşıdaki insan sizi gördüğünde çok heyecanlanmış. Heyecanlandığı için de belki biraz size kendisini göstermeye çalışmış olabilir. Hani ben buradayım şeklinde böyle bir takım hareketlerde bulunmuş olabilir. Ya da yanınıza böyle hızlıca gelmek istemiş olabilir. Böyle bir heyecanlanmak, karşı tarafa hamle yapmak istemek gibi durumlar var.
Hani hissettiği şeyler içerisinde arzu, tutku, heyecan, görüşme isteği, iletişim kurma isteği, hani sizin yanınıza gelip böyle bır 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 konuşup tekrardan bir şeylere bağlamak gibi bir enerjisi, isteği varmış ama sizde o potansiyeli görmediği için, hani kabul görmeyeceğini hissettiği için böyle biraz yani ne yapacağını şaşırmış gibi görünüyor. Yine sizi gördüğünde hissettiği şeylerden biri, burada bir aldatma senaryosu olduysa, bu herkes için geçerli değil ama hani deste içinde böyle bir enerji olduğu için söylemek durumundayım. Aldatma senaryosu olduysa gördüğünde hissettiği şeylerden biri bu aldatmanın sizi yıpratmış olabileceği ya da bu aldatma enerjisinin genel anlamda aranızdaki iletişime ya da ilişkiye zarar vermiş olduğu ve bu sebeple aslında bu hale gelmiş olduğunuz gibi görünüyor. Ben burada böyle çok fazla akıllanmış bir enerji görmüyorum. Hani bu senaryo size uyuyorsa özellikle bunu söylemek istiyorum. Çok fazla akıllanmış bir enerji görmüyorum. Kişinin size karşı duygusal bir yönünden ziyade, hani böyle bir aşktan, sevgiden ziyade bu kişinin biraz daha tutkuları var gibi gözüküyor size karşı ve bunu yaşama isteği var. Sizi gördüğünde de bunlar tekrardan canlanıyor. Son karşılaşmanızda da aynı şekilde bunlar olmuş. Ama dediğim gibi böyle biraz aldatma eğilimi olan ya da kısa süreli ilişki yaşamaya müsait bir yapıya sahip olduğu için burada çok da bir duygu geliştirme durumundan bahsedemeyiz arkadaşlar. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Uyumlanamadığınız takdirde diğer desteği de dinleyebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde kanala yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet, merhabalar. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Bu desteği seçmiş olan arkadaşlarıma niyet alıyorum ve sorumuzu soruyorum. Aklınızdaki kişi en son karşılaşmanızda sizinle ilgili neler düşündü ve neler hissetti? Aklınızdaki kişi son karşılaşmada sizinle ilgili neler düşündü? Ve yine şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi son karşılaşmada neler hissetti? İkinci desteği seçmiş olan arkadaşlarıma niyet ediyorum. Sesim biraz kısıldı, kusura bakmayın. İkinci desteği için şöyle. Sizi son gördüğünde, son karşılaşmanızda ne düşündü? Ve son karşılaşmanızda neler hissetti? Açalım bakalım.
Şimdi diğer destede gelmişti bu ermiş kartımız. Bunu sonra mı açacaktık? Evet, yeniden merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Her zamanki gibi burç bilgilerinden başlamak gerekirse burada balık, aslan ve başak burcu başı çekmekle birlikte bunların yanı sıra akrep, yengeç, balığın ve boğa, başak, oğlan tekrardan etkisinin varlığını, yani diğer destede olduğu gibi burada da aslında su ve toprak etkisinin yoğunluğundan bahsedebiliriz. Ama tabii bunlara uyumlanmak zorunda değilsiniz. Genel anlamda enerjiler bu yönde olabilir. Şimdi bu desteğe bakıldığı zaman temelde karşıdaki insan sizi gördüğünde arkadaşlar böyle bir şey ne düşünmüş denildiğinde sizin böyle bir çok güzel ya da çok yakışıklı olma durumunuz ya da o gün böyle enerjinizin yüksek olması, böyle çok şen şakrak olabilirsiniz. Genel anlamda o gün giyiminiz, kuşamınız yerinde olabilir, güzel olabilirsiniz, yakışıklı olabilirsiniz. Özenli olduğunuz bir gün <laughs> karşılaşmış olma ihtimaliniz var. Hani bunun muhabbeti hep döner ya, önemli bir insanla özensiz giyindiğiniz bir günde karşılaşırsınız falan diye konuşamadım. Burada tam tersi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Böyle kendinize güvendiğiniz ya da böyle iyi göründüğünüz bir gün bu insanla karşılaşmış olabilirsiniz. Öyle olmasanız bile karşıdaki insan sizi gördüğünde ciddi anlamda beğenmiş olabilir. Böyle ne kadar güzel ya da ne kadar yakışıklı görünüyor, ne kadar işte hoş görünüyor diye tanımladığı bir durum içerisinde olabilirsiniz. Bununla birlikte sizi böyle çok kendinden emin görmüş, çok özgüvenli görmüş olabilir. Hani gördüğü ortam fark etmeksizin o an bulunduğunuz ortamda hakimiyet kurmak, belki bir çevre, hani bir sosyal kalabalık, sosyal kalabalık ne demekse, bir kalabalık içerisindeyseniz ya da sosyal çevreniz içerisindeyseniz diğerlerinden farklı bir enerjiye sahip olduğunuzu, o ortamdan seçildiğinizi, göze çarptığınızı düşünmüş olabilir. Bir iş ortamıysa genel anlamda bir konuya hakim olmak ya da bir eğitim ortamıysa kendinizden emin olmak ya da başarılı olmak gibi bir etkiniz söz konusu olabilir. Her neyse genel anlamda kişi size güzel, yakışıklı ya da kendine güvenen bir enerjide, olaylara hakim bir enerjide gördüğünden bahsediyor. Çok konuştuğum için böyle biraz yorgun geliyor olabilir ya da biraz kelimeler birbirine giriyor olabilir. Kusura bakmayın. Bunun dışında ben burada genel anlamda yaydığınız enerjiyi şey görüyorum. Hani benim beğenilmeye ihtiyacım yok. Ben zaten iyi olduğumun farkındayım tarzı bir enerji yaydığınızdan bahsediyor. Bu kişi size oranla böyle biraz daha bir tık kendisini geride gören ya da bir tık aşağıda gören bir insan olabilir. Bu geride ya da aşağıda olma meselesi şu. Siz mesela biraz daha sosyal ya da daha tanınan bir insan olabilirsiniz. Daha popüler olabilirsiniz. Ya da bu özgüveniniz kaynaklı böyle biraz daha ön planda olmayı seven bir insan olabilirsiniz. Karşı tarafta böyle bir tık daha geride durmayı seven, böyle çok kendisini göstermeyi sevmeyen, belki bir tık utangaç ya da çok ne diyelim ona, ön planda olmayı sevmeyen bir insan olabilir. Böyle bir durum aslında kişinin gözüne çarpmış gibi görünüyor.
Ben bu destede şöyle bir şey görüyorum. Hani sizin genel anlamda etraf tarafından zaten böyle bir talipleriniz, talepleriniz fazlaca olabilir. Ben çünkü burada tek bir insan tarafından değil, birkaç kişi tarafından böyle ilgi duyulan bir karakterin bu desteği seçmiş olduğunu görüyorum. Burada hani platonik enerjiler yine yoğun miktarda söz konusu olabilir. Ya da böyle hani ufak tefek muhabbetleriniz vardır da tam anlamıyla adı konmamıştır. Belki flörtte devam ediyorsunuz, flörtte kalmıştır. Böyle bir şey var yani destede çok böyle yaşanmış etkiden ziyade karşı tarafın böyle size dair bir şeyler başlatma isteğinin olduğu, sizle iletişimi ilerletmek istediği ya da sizle bir şeylere başlama isteğinin varlığının olduğundan bahsediyor. Karşıdaki insanla henüz bir şey başlamadıysa ya da duygularını hissediyorsanız ama bir muhabbet geçmediyse sizle hani bu son karşılaşmada böyle sizle konuşma isteğinin, sizle yüzleşme isteğinin ya da duygularını açma isteğinin varlığından bahsediyor. Burada dediğim gibi böyle bir hani özgüven ya da kendisini bazı şeylerde eksik görme durumları söz konusu olabilir bu insanın. Bu fiziksel bir eksiklik olabilir, yani kendince eksikliği tabii ki. Hani kendisini belki vücut ölçüleri açısından iyi hissetmiyor olabilir. Belki biraz spora ihtiyacı, toparlanmaya ihtiyacı olabilir. Giyimini, kuşamını fazla beğenmiyor olabilir ya da sizle nasıl konuşacağını fazla bilmiyor olabilir. Bu sebeple bu kişide biraz şey görüyorum. Hani özgüvenle ilgili bir tık böyle bir problem olduğunu görüyorum. Sizi de böyle biraz kendisine göre fazla gördüğü için şey var. Böyle bir girişimci ruha sahip olmayı istemek ve sizle yüzleşmek gibi, yani sizle konuşmak gibi bir isteğinin varlığından bahsediyor. Hani bu desteği eğer ex bir partner için dinliyorsanız da şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizin böyle eskiye oranla belki daha fazla toparladığınızı, böyle daha dik bir duruşa sahip olmak, belki kılığınızı, kıyafetinizi değiştirmek, belki tarzınızı değiştirmek gibi bir enerjiye sahip olduğunuzu, bu sebeple de aslında karşıdaki insanın sizin karşınızda hani daha farklı birini görmeyi beklerken bu kadar özgüvenli, bu kadar iyi görünen birinin karşısında böyle bir tık ezilmiş olma ihtimali, ama aynı şekilde bir o kadar da böyle size gelip tekrardan bir şeyleri başlatma isteğinin olduğunu, hani böyle düşünceleri zihninden geçirdiğini görüyorum. Burada şey var, bir endişe seziyorum ben. Karşıdaki insan sizi gördüğünde böyle biraz eli ayağına dolanıyor olabilir. Bu biraz tutkusal bir heyecan gibi değil de duyguların verdiği ya da böyle biraz çekinme durumunun verdiği bir heyecan var bu insanda. Bu sebeple böyle cümleleri toparlayamamak, ne söyleyeceğini bilmemek, size kendisini nasıl anlatacağını, nasıl göstereceğini bilmemekle ilgili endişeler duyuyor ve bunları sık sık düşünüyor gibi gözüküyor. Hani bu insan size böyle sık sık bakıyor ya da böyle samimi davranıyor gibi olup ama bir türlü tam anlamıyla adım atmıyorsa sebebi biraz kendisine güvenmemesi gibi görünüyor. Yani aslında bu desteği toparlayacak olursak ben burada çok aman aman farklı farklı mevzuların olduğunu görmüyorum. Temelde bu insan sizi gördüğünde o gün o son karşılaşmada çok fazla beğenmiş ve sizle böyle bir konuşmak istemiş, size adım atmak istemiş gibi görünüyor. Bu senaryoyu tabii kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Eğer bir platonikse karşıdaki insan sizi beğenmiş ve böyle bir konuşma isteği oluşmuş gibi gözüküyor. Bazılarınız için bu durum zaten gerçekleşmiş olabilir, yanınıza gelip konuşmuş olabilir.
Platonik değilseniz hani eski sevgiliyse de hani sizi gördüğünde yine aynı şekilde konuşma ihtiyacı, size adım atma ihtiyacı, sizle böyle bir şeyler paylaşma ihtiyacının olduğundan bahsediyor. Bunun dışında genel anlamda hani bu destede büyük oranda şey var dediğim gibi, böyle karşı tarafın size platonik olması ya da karşı tarafın aslında duygularının olduğu ama tam anlamıyla açmadığı böyle bir tanışıklık ya da bir flört durumu söz konusu olabilir. Bu son karşılaşmada sizi gördüğünden hoşnut olmak, sizi beğenmek, size karşı ilgisini, arzusunu belli etmek istemek, sizle konuşmak istemek ve sonuç olarak da böyle bir adım atma isteğinin varlığından bahsediyor. Peki devam edelim. Bu deste bir tık daha olumlu gibi sanki. Evet, güzel gidiyor. <laughs> Sesim de iyi de niye gidiyor? Ya bu destede biraz daha taze ve olumlu enerjiler var. Hani ben bunu çok da böyle kanlı bıçaklı olduğunuz biri için dinlediğinizi zannetmiyorum. Eğer öyleyse diğer desteye bakabilirsiniz. Çünkü bu destede biraz daha pozitif yönde enerjiler var arkadaşlar. Bu insan sizi gördüğünde ne hissetmiş noktasında bir merak duygusu var. Sizle ilgili bir şeyler öğrenme isteği var bu insanın. Aynı şekilde böyle duygusal açıdan bir yükseklik. Burada şimdi diğer destede mesela ben duygusal yoğunluk görmemiştim. Biraz daha farklı dinamikler vardı ama bu destede karşıdaki insanın size karşı duygularının olduğundan bahsedilebilir. Şimdi bu bazılarınız için başlangıç seviyesinde bir duygu beğenme şeklinde olabilir, hoşlanma olabilir. Bazılarınız için ise biraz daha böyle sevgiye, kıymet vermeye, değer vermeye dönüşmüş gibi görünüyor. Arada az dinamiği olan insanlar için karşıdaki insanın duyguları yine iletişim kurmak istiyorum, konuşmak istiyorum, sana adım atmak istiyorum, seni merak ediyorum, sana karşı ilgim, arzum var. Acaba senin de bana karşı ilgin var mı? Bunu merak ediyorum şeklinde bir durum var. Bu anlamda aslında karşıdaki insan böyle sizi gördüğünde ilk aşamada böyle bir inceliyor olabilir. Hani sizin nasıl davrandığınızı ya da sizin nasıl göründüğünüzü inceleyip buna göre acaba onun da duygusu var mı şeklinde bir hani değerlendirme yapmak gibi enerjilerin olduğundan bahsediyor. Sizin böyle sağlam ve güzel bir ilişki yaşayabilecek tarzdan bir karakteristik özelliğe sahip olduğunuzu ve karşıdaki insanın da benzer özelliklere sahip olduğunu, bunun için bir araya gelebileceğinizi, bir uyum sağlayabileceğinizi düşündüğü durumlar var. Sizi karakteristik açıdan da bu arada hani eğer tanıma fırsatı olduysa karakteristik açıdan da beğendiğini, hani düzgün bir karakter olarak gördüğünü, kıymetli bir insan olarak gördüğünü söyleyebilirim. Bununla birlikte hani şundan bahsettik, sizi biraz da böyle sağlam ilişki kurulabilecek tarzdan bir insan gibi gördüğü için burada şey de var bir tık arkadaşlar. Maddi açıdan böyle bir beklenti durumu söz konusu oluyor. Yani karşıdaki insan eğer siz kadınsanız sizin böyle sağlam koşullar altında bir ilişki yaşamak isteyebileceğinizi, belki bazı maddi beklentilerinizin olabileceğini, hani bir ilişki kurulacaksa belki bazı hediyeler ya da işte bazı işte ne bileyim yemeğe çıkarılacak ya da başka başka şeyler bilemiyorum şimdi kişiden kişiye değişecektir bu durum ama hani karşıdaki kadını özellikle şey gibi görüyor bu insan.
Bir şeyler isteyebilecek tarzdan bir insan ama bunu negatif bir yönde anlatmıyor. Hani o düzgün bir insan olduğu için ya da standartları yüksek olduğu için, hani sizin genel anlamda maddi durumunuz zaten iyi olabilir. Sizin standartlarınızın yüksek olduğu için beklentilerinizin de yüksek olabileceğini düşünüyor. Ama karşıdaki insan böyle hani maddi durumu çok iyi olmayan ya da belki henüz işe girmemiş ya da hala okuyan bir insan olabilir. Hala eğitim hayatı devam ediyor olabilir. Bu sebeple hani belki bununla ilgili bir tık bir endişesi söz konusu olabilir gibi görünüyor. Size çünkü bir şeyler vaat etmesi gerektiğini ya da size bir şeyler vermesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Bununla birlikte hani buna dair böyle bir hissettiği şey aslında karşıdaki insanın, karşıdaki kadının özellikle sanki böyle maddi durumu daha iyi, belki aileden, belki kendi geliriniz var, bilemiyorum. Her neyse genel anlamda maddi durumunuzun ya da standartınızın iyi olduğunu, belki iyi kıyafetler giydiğinizi, belki böyle bir ne onun adı marka kullanıyor olabilirsiniz. Girdiğiniz çıktığınız mekanlar ya da atıyorum bir çanta kullansanız, saat kullansanız bile bunların hani güzel kalite eşyalar olduğunu düşündüğü için ya da bunu gördüğü için, gözlemlediği için beklentilerinizin bu yönde olduğunu hissetmiş olabilir. Bununla birlikte size dair başka başka dediğim gibi merakları da var. Hani hem düşüncelerinizi, hislerinizi merak ediyor. Hem böyle aşk, ilişki konularında tutumunuzu merak ediyor. Hem de genel anlamda başka başka konularda da sizle ilgili çokça merakı var gibi gözüküyor ve bu merakla birlikte aslında kişinin size dair araştırma içgüdüsü de var. Hani arka planda sizle ilgili bilgi zaten alıyor olan ya da almaya çalışan bir insan da söz konusu olabilir. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.